AzLafÇokMaç kanalından herkese selamlar değerli dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Hafta içi bankolarını sizler için yorumlayacağız. Salı, çarşamba, perşembe günden kupa maçları da dahil güzel bankolar var. Yani çok fazla bir seçeneğimiz olmasa da değerli dostlarım sizler için analizlerimizi yaptık. Telegram'dan takip edelim değerli dostlar. Telegram'da ücretsiz canlı maçlar ve günün banko kuponlarını sizler için paylaşıyoruz. Yeri geliyor elli, yeri geliyor yetmiş, yeri geliyor yüz tane maç paylaşıyoruz. Bir önceki videomuza bakabilirsiniz değerli arkadaşlar. Aşağı yukarı elli beş maç vardı. Neredeyse kırk tanesini bildik. Yani girip videoyu tek tek bakabilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Mükemmel analizler yaptık. Özellikle hafta sonu Telegram'da inanılmaz analizler yaptık arkadaşlar. yüzde doksanı geldi neredeyse maçların. O yüzden videoya like atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Olunuz. Neden? Kanala abone olursanız çünkü videolardan haberdar olmuş olursunuz. Bunu unutmayın değerli arkadaşlar diyelim. Ve salı günüyle başlayalım arkadaşlar. Hyderabad Punjab maçıyla başlıyoruz. Arkadaşlar bu maça toplam gol bir buçuk üst diyeceğim. Neden? bir on bir oran vermiş burada. Bizim oynadığımız sitede bir yirmi iki oran. Oranı yükseltmek adına en mantıklı seçenektir. Bizim oynadığımız siteye yine aynı şekilde Telegram'dan ulaşabilirsiniz. Telegram'da paylaşıyoruz. Hem daha yüksek oranlar ve güvenilir. Milyonda çekim yapıyoruz. Yani herhangi bir şekilde sıkıntı yok. Bilginiz olsun. Ankara Gücü Fenerbahçe maçıyla devam edelim değerli arkadaşlar. Yani Ankara Gücü karşısında ben zorlanacağını düşünmüyorum Fenerbahçe'nin. Ee, ve maçtan galip geleceğini düşünüyorum. bir otuz sekiz oran vermiş burada. Bence mantıklı değerlendirilir. Direkt Fenerbahçe'nin galibiyetine oynanır. Çünkü Fenerbahçe'nin kadrosu geniş arkadaşlar. Mesela bir Galatasaray kadar değil. Galatasaray mesela İ T K K kazandığı oluyor. Neden? Kadro iyi ama kupa maçında Kupa maçında arkadaşlar zorlanacak diye düşünüyorum Galatasaray'ın. Ama Fenerbahçe'nin zorlanacağını düşünmüyorum. Çünkü zaten kadrosu geniş. Yani yedek oyuncular, genç oyuncular öyle Galatasaray'daki gibi genç oyuncular yok. Öyle söyleyeyim ben size. Red Star Goal maçına geçtiğimizde de maç sonu bir ve toplam gol bir buçuk üst bekliyorum bu maçta da. Palermo Ternana maçında da maç sonu bir ve toplam gol iki buçuk üst bekliyorum. iki buçuk üstte burada bir elli bir oran vermiş. Maç sonu bire de bir elli bir oran vermiş. Gayet güzel değerlendirilir. Günün bankolarındandır. Lecco Como maçında da değerli arkadaşlar bir buçuk üst toplam gol diyoruz. Ya birazcık daha oranı yükseltmek adına güzel oranlar seçtik. Yani güzel maçlar seçtik daha doğrusu öyle söyleyeyim. Yine yüzde doksan, yüzde seksen beş en kötü ihtimal bir başarı oranı yakalayacağımızı düşünüyorum. O maçta ya daha doğrusu bu maçta o maçlardan biri mutlaka değerlendirin. Oran küçük diye bakmayın. Burada oran küçük. Daha yüksek oran istiyorsanız Telegram'a buyurun arkadaşlar.
Burton Albion Carlisle maçı toplam gol yine bir buçuk üst seçtik bunda da. bir buçuk üstün oranı hiç fena değil. A V S Viseu maçında da değerli arkadaşlar yine maç sonu bir buçuk üst seçtik. Yine bunun da oranı, oranı yükseltmek adına, kupondaki oranı yükseltmek adına değerlendirilebilecek düzeyde bir oran arkadaşlar. Bilginiz olsun, çok fazla maç olmadığı için ve inceleyip sık dokuduğumuz için değerli dostlarım bu maçları sizler için seçtik. Lütfen kupon yaparken verdiğimiz her maça girip dalmayın. Aralardan kendiniz kafanıza yatan oranları, kuponları değerlendirin değerli dostlarım. Zaten Telegram'da bir dünya maç paylaşıyoruz. Telegram'a ta-, e, dahil olmayı unutmayınız. Telegram videonun açıklama yorum kısmına bırakıyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi salı gününü bitirdik. Bir yandan sohbet eşliğinde devam edelim. Bir yandan maçları yorumlayalım. Sizler de kazanç durumları nasıl, nasıl geçti hafta sonu mutlaka yoruma bir belirtin değerli arkadaşlar. Ve sormak istediğiniz maçlar varsa mutlaka yoruma yazın. Oradan dönüş yapmaya çalışıyoruz. Ee, etkileşimde sürekli bulunalım. Evet değerli arkadaşlar, şimdi Asteras maçıyla başlayacağız. Çarşamba gününden bir tık daha fazla maç var. Maç sonu bir ve toplam gol bir buçuk üst bekliyorum bu maçta. Maç sonucu bire bir altmış bir oran vermiş. Gayet güzel, gayet değerlendirilir. Toplam gol bir buçuk üstte de bir on beş oran vermiş burada. Hindistan Ligi'ne geçtiğimizde Mumbai, Goa sevdiğimiz takımlar. Karşılıklı gol varın iki buçuk üstün gelebileceği bir maç değerli arkadaşlar. A E K Pascianna maçında A E K'nın yeneceğini düşünüyorum. Hatta handikaplı yeneceğini düşünüyorum. Ve toplam gol iki buçuk üst bekliyorum. Yani zirve yarışından düşmek istemez. Puan durumuna tekrardan bakalım. Yani ortalık yangın yeri. A E K, P A O K, Panathinaikos, Olympiakos kapışıyor. Keşke Türkiye Ligi de böyle olsa. Galatasaray ile Fener yirmi beş otuz puan fark atmasa diğer takımlara. Ciddi anlamda lig kalitemiz çok düştü arkadaşlar. Yani iyiler çok iyi, kötüler çok kötü. Zaten takım sayısını da düşürmesi gerekiyor. Mesela bak bu Yunanistan'da kaç takım var abi? on dört tane takım var. Ya bizde niye iyi mesela? on dokuz mu yirmi mi şu an? Ya saçma sapan abi. Oynat on iki tane takımla oynat. on beş tane takımla oynat. Neyse bu ayrı bir mevzu. Stal Mielec Lutz maçına geçtiğimizde değerli dostlar bu maçta da ne bekliyoruz? iki buçuk üst. iki buçuk üst mantıklı gözüküyor. Tekrardan bir orana bakalım. bir kırk beş oran var. Yani golcü takımlar birbirini atıp yemeyi severler. Lutz gol yiyen bir takım. iki buçuk üst mantıklı.
Geçiyoruz kupa maçlarından Beşiktaş Konya maçına. Beşiktaş kendini birazcık daha toparladı. Birazcık daha e, dikkatli top oynamaya çalışıyor. Hala iyi değiller. Orta sahaları bence daha geçişken oyunu sağlayamıyor. İlerisi iyi. İlerisi iyi yani Semih'le beraber. Defansı da biraz toparladı gibiler. Yani gol yemiyorlar. E, orta sahayı birazcık daha çözüm bulurlarsa oyun kurma açısından daha iyi sonuçlara gider diye düşünüyorum. Ve ben e, maçı Beşiktaş'ın kazanacağını düşünüyorum. bir elli iki oran var. Konya'da o kadar çok güçlü bir takım değil zaten. Ya zaten kupadan başka da seçeneği yok Beşiktaş'ın. O yüzden en mantıklısı Beşiktaş yener. Panserhaikos P A O K maçında bu maçta P A O'nun galip geleceğini düşünüyorum değerli dostlar. Ee, iki buçuk üst, ilk yarı sıfır buçuk üst ve P A O K en az iki tane gol atar. Panathinaikos Aris değerli dostlar, Panathinaikos Aris maçında karşılıklı gol var. iki buçuk üst. Celtic Dundee United maçına geçtiğimizde iki buçuk üst düşünüyorum. Ev sahibinin en az iki gol atacağını düşünüyorum. Yani tekrardan bakalım şöyle oranları burada ne vermiş? bir yirmi dokuz. Ya ben analizlerimi yaparken zaten oynadığım siteye göre yapıyorum. Yine buraya bakıyorum ediyorum da. Ee, ya bu bir yirmi dokuz oran ciddi anlamda düşük bir oran arkadaşlar. Şu an oynadığım sitede oran bir elli iki yani. Farkı anla. Yani neredeyse kupon iki katına çıkartıyorsun ya. Bu kadar olmaz. Kilmarnock Celtic pardon Kilmarnock Rangers maçında maç sonu iki. Rangers'ın da yine en az iki gol atacağını düşünüyorum. Yani Rangers toplam gol bir buçuk üst deneyebilirsiniz. Maçın gidişatına göre canlıdan da değerlendirebilirsiniz. Bazen Rangers gol atmakta geç kalıyor. Dakika kırk gibi otuz gibi yapışabilirsiniz Rangers'a. Eğer gol olmazsa. Inter Atalanta maçında değerli dostlar maç sonu bir bekliyorum. Inter'in galip geleceğini düşünüyorum. bir kırk altı oran vermiş burada. Inter iyi gidiyor. E, zirve yarışında kendi morallerini kendilerinin <laughs> bozacağını düşünmüyorum ve galip geleceğini düşünüyorum Inter'in. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyen varsa lütfen beğenelim. E, Perşembe gününden de yine kupa maçları dahil olmak üzere özellikle Arap Yarımadası'ndan güzel maçlar var. Al Riyad Al Fayha maçı sıfır iki çifte şans. En mantıklı seçenek bence sıfır iki çifte şans değerlendirilir.
Odisha East Bengal e, sevdiğimiz takımlar yine karşılıklı gol var. iki buçuk üste gidebilecek bir maç. Mutlaka değerlendirin. Canlıdan da bu maçı takip edebilirsiniz. Zaten Telegram'da da paylaşırız. Telegram'da daha farklı maçlar da paylaşıyoruz. Bazıları işte e, Maçkolik sitesinde bile olmayabiliyor. E, çok güzel maçlar bulabiliyoruz. O yüzden Telegram'dan takip edelim. Telegram videonun açıklama yorum kısmındadır. Bilginiz olsun değerli arkadaşlar. Kanalda abone olalım ki bir sonraki videolardan da haberdar olun. El Nasır maçıyla devam edelim. El Nasır, El Hazem maçında tipik dört buçuk alt bekliyorum. Yani en mantıklı seçenek olarak bunu gördüm. Burada bile bir otuz beş oran vermiş. Gayet iyi. El Vakrak Markia maçı, maç sonu bir, toplam gol iki buçuk üstün rahat bir şekilde gelebileceği bir maç. Bilginiz olsun. Ve bültene de bitirelim. Perşembe günü de bitirelim. Galatasaray, e, Fatih Karagümrük. Ya ilk etapta burada tercihimiz karşılıklı gol var ve iki buçuk üst. Tabii Galatasaray'ın yenme ihtimali yüksek. Ancak şöyle bir durum var arkadaşlar. Kadrosu çok geniş değil ve gençler falan oynatacak büyük ihtimal. Yani dört beş tane genç oynatır. Ya onlar da tabii maçı uzatmaya bile götürebilir yani. Gol yer, gol, gol de atar. Kalitesiz gençler değil ama e, bir Fenerbahçe kadar çok derin kadrosu yok. Yani hamle oyuncusu az. O yüzden ben e, ligi de düşünerekten gençlerle hareket edeceğini, ilk etap çünkü lig olarak düşünüyorum ben Galatasaray açısından. O yüzden e, yani kadroyu da göz önüne aldığımız zaman yani bir yirmi oran da birazcık böyle şüphede bırakabiliyor. Yani ne zaman bir yirmiler görsem sıkıntılı bitmiştir maçlar. E, tabii günün sonunda turu geçer diye düşünüyorum. O yüzden karşılıklı gol var, iki buçuk üstü değerlendirmek mantıklıdır. Galip gelebilir Galatasaray ama e, enteresan sonuçlara da gidebilir. Yani uzatma falan olabilir. O yüzden tam emin olamadığım için karşılıklı gol vardı ama çok eminim. Bilginiz olsun. Sonrasında da iki buçuk üstten eminim. Bu şekilde değerli dostlar yorumlarımızı yaptık. Perşembe günü, çarşamba günü, salı günü bayağı maç verdik yine. Ee, o yüzden kanala abone olalım. Videoyu beğenelim. Sizler için emek sarf ediyoruz. Her beğeni bir teşekkürdür. Her abone olma bir teşekkürdür. Mutlaka yorum yazın arkadaşlar. Sormak istediğiniz maçları yazın. Ee, danışmak istediğiniz durumları yazın. Tavsiyelerinizi yazın. Önerilerinizi yazın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Az laf çok maç kanalıyla kalın. Sağlıcakla kalın. Paranın altında kalın. Bay bay.